Merhaba, bugün sizlerle orbezleri tanıtacağız. İyi seyirler. Videoya like atmayı unutmayın ve arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle orbezleri tanıtacağım. Bunu biz alırken böyle boncuk gibiydi, böyle şu kadarcık falan da. Suya koyduk, böyle şişti, bu kadar falan oldu işte. Bu boyutlarda bir şey oldu. Başlıkta zaten şu iki minişim size açıklama yaptı. Bu iyi seyirler falan dedi. Bu like atın dedi. Sonra şimdi yalnız şimdi size orbezleri tanıtacağım. Renklerini falan göstereceğim. Şimdi en hoşuma gittiğini gösteriyorum. İşte böyle bir sarı, ya sarı, sarı diyorum ya, turuncu var. Ve koyu turuncu. Sonra böyle biraz daha açığı. Bir de böyle çok açığı var. İşte böyle. Var. Üçlü böyle. Ondan sonra yeni bir renge geçelim. Böyle bir mavi var, çok güzel. Oy, çok güzel. Yay, ben de yüzeceğim. Yap. Aa, bakın almış. Ben de götürüyorum, kusura bakmayın. Tamam. Şimdi size şunu göstereyim. Oh. Baba, şurada da bir tane var. Evet, bu böyle bu fuşya. Fuşya pembesi. Ondan sonra bu da benim favorilerimden biri. Ben bunu çok sevdim, bu kırmızıyı. Ben bayıldım. Çok sevdim. Ha. Evet. Şimdi bunu görünce şok olacaksınız. Na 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 na. Çok tatlı. Pamuk şeker pembesi gibi, değil mi? Baba, beni de göstersene. Evet, çok tatlı. Şunları gösterdiğime göre şunları şuraya çekeyim, karışmasın. Evet. En sevdiklerimden biri oldu. Zümrüt yeşili. Zümrüt. Biraz yakınlaştır.
Zümrüt yeşil ya, çok sevdim. Biraz büyük. Hii, çok sevdim. Bu arada bunun özelliği, yani bazı orbezler böyle patlıyor ama böyle patlamıyor. Üstüne otursam bile patlamıyor. Bir dakika. Şimdi sandalyeyi göster. Şimdi sandalyeye koydum, üstüne oturuyorum. Sonra altımda hissedebiliyorum. Bakayım. Hiçbir şeycik olmamış.
Çok sağlammış gerçekten.
Evet. Biz illa böyle tırnağını geçirmen gerekiyor şöyle. Ay. <laughs> Şu anda koptu. Neyse. Bu da bitti. Şimdi.
Otur, otur. Yerine otur.
Şimdi asıl bomba. Ne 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 ne. Şeffaf.
Oo.
Bakın buraya miniş giriyor. Bakın böyle orbezin içine miniş gözüküyor. Böyle minişin yansıması gözüküyor. Şurada şu yeşilli olanı, yeşilli olan şu taraf ve göz. Şunlar falan. İçine böyle şeffaf olduğu için içinden gözüküyor orbezlerin. Evet, şimdi fıstık yeşili geliyor. Hazır mısınız?
Evet.
Duyamadım.
Evet.
Duyamadım.
Evet.
Duyamadım.
Evet.
Tamam, abartma. Ay, çok tatlılar. Bakın. Şimdi size bir şey göstereceğim. Şunu alayım. Bakın. Kendi kendine valla <laughs> yere düştü, bir dakika. Kalsın. Düz durdurma. Baba ayağının altında çeker misin ayağını? Bir dakika. Şu şuraya koyayım. Bir de şurada turuncu. Evet. Şimdi tamam. Ya ben bu sarıyı çok sevdim. Bakın en sevdiklerim şu ikisi. Göstersene. Şu ikisi. Onlara da sonra bakacağız. Bakın şu sarıya. Çok güzel, böyle altın gibi. Ben buna bayıldım. Favorilerimden biri. Ama şimdi en ama en çok sevdiğim inci geliyor. Na na na. İnci. Çok güzel. İnci gibi. Bunları ben böyle patlatmaya kıyamıyorum.
Abartmayayım. Evet, son çok güzel bir üzüm kaldı. Yani gerçekten insan bakınca böyle aklına üzüm geliyor. Mor üzüm geliyor. Nano. Çok güzel. Amanın boynu ya. Amanın eğmeye gelmez oynasın.
Evet, bitirdin galiba. Öyle mi?
Evet, bir de ama bir oyun göstereceğim. Böyle bir tane CD aldım. Böyle bulutlar falan çizdim. Bulutlar böyle bir şeyler diyor. Bu bir oyun. Şimdi böyle çeviriyorsunuz. Önünüze hangi bulut geliyor? Mesela benim önüme uyuyan bulut geldi, böyle zzz diyor. Şu geldi. O zaman benim şimdi uyumam gerekiyor. Yeah! Yani uyudum, hadi yeter.
Hadi bitirdik. Teşekkür ederiz.
İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. Görüşürüz. Bu arada şu aşağıda bir yerde like, abone tuşu olacak. Oraya basın, tamam mı? Unutmayın. Bak şurada şurada, yanlış yere basma. Hadi bye.